Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi bu yengeç oyununu oynayacağım. Amına koyayım, çok tatlı lan bu. Çok tatlı lan yengeç, çok tatlı. Crab Champions. Ay öyle mi okunuyor? Crab Champions mudur nedir? Onu oynayacağız arkadaşlar. Böyle savaş oyunu. Ya bu yengeç çok tatlı. Yengeç dansı yapıyor mu? Bir tuşlara kafama göre basayım. Yani yen- yengeç dansı yapmıyor galiba. Şöyle bir bakayım. Hı. Allah'ım ayağım. O B S'i ayarladım arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu kafa ne lan? Sen beni mi sikeceksin? Aslan parçası. Aslan parçası beni mi sikeceksin? Uf, silahlara bak. Alabiliyor muyum bunları? Al, alınmıyor bunlar ya. Görev yapmamız lazım galiba. Bu ne? Ay bu yaşı ne? Aa taşla yap. Aa arkadaş. Ay çok büyük bu. Bu ne bu? Yarra. Şunun götüne bak. Oo, şunun götüne bakın. Aman Allah'ım, şu yengecin götüne bakın. Ay çok tatlı. Ne diyor bu? Kostümes. Kostüm yok mu? Aa, kostüm giydirebiliyoruz. Lan kuş da televizyonun üzerine çıkmış, oynadığım oyunu izliyor ya. <laughs> Küçük kuşu, muhabbet kuşu. Hadi lan, oyun nasıl başlıyor? Şu mu? Şunlar ne? E'ye bastım. Allah'ım nereye geldik? Aa, ay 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 ay. Oo, gel, gelin lan yavrum, teker teker gelin lan orospu çocukları. Orospu çocukları teker teker gelin oğlum, orospu çocukları. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, bu ne? Örümceklere bak. Halloldu. Oo. Yani kimse yok. Bu ne? Oo. Bu ne? Bu ne bu? Open. İngilizceni sikeyim. Öyle mi okunuyor? Open. Şimdi buraya mı gireceğiz? Buraya mı? O piti piti karamali sepeti. Lada geldi bizi gezdirdi. Teremali göte girdi. Neyse. Söyleyeceğim şeyi sikeyim. Oğlum bu ne? Amına koyayım. Futbol topu gibi sikecekler bizi ya. Ayda. Tık.
O ne lan, kafama bir şey kondu. Allah'ım yarabbim hadi. Bir daha oynayalım hadi hadi. Lan bu ne, solucanlar bizi yiyecek. Yarrami yarrami. Yarrami nasibin yarrami yarrami. Gel. Amına kodum. Gavatı. Lan siktirin gidin lan. Ya. Tab tuşuyla mı koşuyordu bu? Ha şey shift tuşuyla koşuyor. Ya patlat bunları, patlat patlat. Adayı kurtaracak. Küçük yengeç adayı kurtaracak arkadaşlar. Şöyle. Ha, merhaba. Hani bunlar bize zarar vermiyor. Amına siktiğimin çocuğu. Ay oruçluydum ben. Ya ben oruçluydum. Bütün se- şey gitti. Ama unuttum ya. Unuttum unuttum. Hep bu gavatların yüzünden bak. Hep bu. Gel lan gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum. Aha. Gel oğlum gel. Gel lan gel. Gel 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 gel. Gel alçaksız gel gel. Kurtardık adayı kurtardık. Adayı kurtardık. Yeee. Ya niye yengeç dansı yapmıyor? Çok tatlı yürüyor. Open. Ay open open open. Bu ne? Yüzük mü bunlar? Ne lan bunlar? Ya Ali veli voli, lali veli voli. Eee, e, tipe bak tipe. Şu kameradan tipe bak. Ya, ya o bördü böcek mi? Ne lan bu? Tıkayak mı bu? Oh, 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 oh. Üçüncü adayı kurtardık. Ya bu yengece götümüz kurban, götümüz götümüz yengeç. Kap kap kap. Ya şu B M N G videolarımızı izleyin biraz daha. Piyasa yapıyoruz daha. Araçla piyasa yapıyoruz daha. F yirmi ile piyasa yaptık ya en son. Mevkur'dan aldığımız F yirmiyi en son pert ettik. İzlediniz mi o videoyu?
Aa, ama kanalıma destek olmadığınız için oluyor bunlar. Bak yengeçler sikti bizi. Abone olup like atsanız bir de like atmaya da istemiyorum bak. Abone olun, videomuzu izleyin, tamam. Like'a da gerek yok. Sonra bizi böyle sikiyorlar işte. Ya bu, bu yenge küçüğü ayrı tatlı, büyüğü ayrı. Ne oluyor lan? Gay misin? Ne alakası var ya Rab? Yengeç lan bu yengeç. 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 Weapon. Favori oyunum olsun. Bu olsun he. Hakikaten he. Belki videosunu çekerim diye indirdim de. Gerçekten de güzel oyunmuş. Sevdim ben bunu, normalde de oynarım. Oh, oh. Hadi görev yapalım. Ya mini game ne? Mini game. Arcade. Arcade modu. Arcade modundayız biz şu an. Oo. <laughs> Oo. Aa, lan pompayı almışız. Pompa gel. Lan bu tek atıyor ama. Pompalı aldık ya şimdi. Tek tek de vuruyorum bak mesela. Tam düdüğünü tüttürdüm. Al kabağı senin. Yani çekirge gibi zıplatacaklar illa bunu. Hoppa. Aa, keşfettiğim özelliğe bakar mısınız? Şimdi sol tıkla basınca bu, sağ tıkla basınca bu. Yeni keşfettim ha. Aa, çok iyi. Bak, gördün mü? Ya bu oyunu sevdim ya. Vallahi ya kim yaptıysa helal olsun, güzel yapmış. Gelin lan buraya gelin. Gelin, teker teker gelme yok bunlarda. Şeref, namus hiçbir şey kalmamış bu yengeçlerde. Ama bu adayı kurtaran yengeç çok şerefli, çok namuslu bir insan. Yani çok şerefli, çok namuslu bir yengeç kendisi. Ha, birinci oldu. Birinci oldu. Ya şuradan üstümüzü başımızı değiştiremiyor muyuz? Bu ne? Bu ne bu? Ne zaman şunları değiştirebileceğiz acaba? Hadi bakalım, hadi bakalım. Aa, oo, kaç kaçıncı dakikadayız şu an? Ya bu buradan zıplayınca nereye gidiyor böyle? Dur dur.
Hoppa. Hop. Hop. Arars düştük ya. Tüh. Tüh düştük tüh. Düştük, ne olacak şimdi? Bu ne bu? Kaç adayı kurtardık? Beş tane mi adayı kurtardık? Bu ne? Bu ne işe yarıyor ya? Abi ben şu pompalıyı sevmedim. Şuradan bak. Şuradan başladı. Bu ne? Şu ne? Şu güzel ya şimdilik. Şurası ne? Şuraya bir girelim. Bu multiplayer'mış bu. Ha. Şu an multiplayer oynayacak durumda değilim. Şu ortadakine girelim. Pardon. Yeni silahlar açılsa keşke. Bayağı bir oynamam lazım. Oğlum bu böcekler ne? Ya dolar da aldı başını gitti ya. Bu yengeçler savaş ülkeyi kurtarmaya çalışıyor arkadaşlar. Nasıl öldük hemen? Ulan öldük ya. Hemen de ölüyoruz ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Bilmediğim şeylere girmeyeceğim. Şuradan direkt olmuyor mu ya? Yeni oyun oluşturuyorum. Ha. Şurası ne tarafa gidiyor acaba? Nasıl da takla atıyor ya? Sanarsın güvercin. Şu modu oynayamıyor muyuz? Şunu hiç oynamadım. Bak arcade o en baştaki o zaman benim oynamadığım değil. Oyunun linkini ben en iyisi açıklamada vereyim. Belki oynarsınız. Vallahi güzel oyunmuş ya. Tanıttığım oyunların e, linkini açıklamada vereceğim. Daha önce ben Market Simulator'ı oynadım da onun linkini vermedim de bundan sonra vereceğim. Oğlum kaç tane oyun oynadık şu, şu zamana kadar amına koyayım. Aa, oo, ölme sakın. Yusuf, ay ya ölme sakın. Yengeç, yengeç sakın ölme yengeç. Sakın ölme. Ya abi kaç kişi insafsızlar. Kaç kişi kaç kişi geliyorlar ya. Ya bunlar da insaf, insaf yok ya. Bu tek başına bir yengeç. Bu yengecin hiç arkadaşları yok mu ya ona yardım edecek? Kaç kişi geliyor oğlum ya? Ama gene iyi, onların silahları yok.
Oyun mu oğlum bu? Gerçek değil ki adam. Yok neymiş? Onların silahı yokmuş. Yok neymiş? Bunu arkadaşlar niye yapıyor? Oyun mu lan bu? Her şeyi gerçeğe bağlama. E bu kadar mı? Bak bu sefer ölmedim, gene buraya attı bizi. Bir şey yanlış yapıyorum ama ha şundan başlayıp ölmememiz lazım. Şu ne? Şu şu an çalışmıyor. Abi bunu online oynamak, multiplayer oynamak lazım da şu an canım oynamak istemiyor. Aa, arena. Bura nere? Ben buraya daha önce gelmedim. Zıplaya zıplaya bir hal olduk be. Alalım şu sandığın içindekileri. Kamera açısına bak. Kamera açısını sikeyim. Hmm, hangisine girelim? Hangisi? Orası neresi? Bura nereye gidiyor böyle? Zıplayarak gidiyor yengeç. Yengeç. Grafikleri ben şu an hangi ayarda? Hiç bakmadım bile ha. Auto destek V S, V S N C off'ta. Vallahi şu an galiba yüksek ayarda. Ultra var mı? Yok. Abi grafikleri güzel ha. Grafiklerini beğendim yani. Shopping ne acaba? Neyse o zaman şuna giriyorum. Şu benim dikkatimi çekti. Hayda, zora benziyor. Ayvayı yedik. Ne yapacağız? Ayvayı yedik. O ne lan? Bu ne oğlum böyle? Oo. Şu var ya şu, şu pezevenk. Zıpla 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 zıpla. Şu ne bu? Ağ mı atıyor? Ne atıyor lan? Örümcek. Ömürcek. Ömürcek ne atıyor arkadaşlar? Bilen var mı? Başka kalmadı herhalde. Ne diyor? Kriter blok. Aa, bunlar ne? Aa, dolar işareti olana bastım. Oh. Aa, arkadaş geliyor. Buralı şunu. Oo, zıplayarak geliyorlar. Nay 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 nay. Oha amına koyayım. Kaç kişi geliyorlar lan? Vuruyor vuruyor mu ölmüyorlar ha. Allah aşkına.
Oğlum bunlar kaç kişi geliyor? Sıkıyorum sıkıyorum da bu ne lan? Ömürcek. Gene ömürcek geldi. Arkadaş götünden ateş atıyor ya. Ömürcek götünden ateş atıyor ya. Oo götümüz yanıyor das das. Aldık. Ya biraz insaf be. Yengeç yoruldu ya. Yengecin tek aktivitesi bu mu ya? Yengeç. Sikimizi bir kaparsa görürsün yengeç. Hı. Hadi sene. Ölsenize. Ölsenize. Ne bu lan? Bunlar ölmüyor. Allah Allah. Lan canım azaldı canım. Öldürecekler beni şimdi ya. Of. Hani can nasıl alıyor, alıyoruz ya? Can yok mu can? Öldük ya. Neyse arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olup destek olmayı unutmayın.